Barbie Elifsu ile oynuyorum. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Selam arkadaşlar. Ben Melody. Cemre'nin en yakın dostuyum. Bugün çok güzel bir sürpriz yapacağım Cemre'ye. Cemre çok hem heyecanlı hem korkacak hem de yani korkutmak istemiyorum Cemre'yi. O kadar korkunç olmayacak. Ama birazcık heyecanlandıracağım onu. Ama sürpriz var demeyeceğim size. Ya bu zeka küpü çok kolay. Evet, ben de şunları ayırmaya çalışıyorum. Çok kolay hepsi, değil mi? Evet, aşırı kolaylar. Bence de çok kolaylar canım. Valla bir de bir şey diyeceğim ya. Elif sonra ne yapıyor? Ben de bilmiyorum ki. Bir soralım. Elif Su ne yapıyorsun orada? Neden oraya bir şey yapıyorsun? Ya arkadaşlar şurada bir kağıt oranı almaya çalışıyorum. Ağacın yanında bir boncuk var. Aa, tamam bekle. Ben alırım, bekle. Aa! Allah kız düşüyor. Bismillah. Hayır.
Esme seni şey.
Aa, kızlar ne oluyor? Elif Su düşüyor. Ay kalkın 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 kalkın. Aa, tamam burada kağıt var, burada boncuklar var. Aa, bunlar sizin havuzun boncukları değil mi arkadaşlar? Neyse. Bekleyin bir bakalım. Mutfağa bak diyor.
Eyvallah abi.
Tamam bir mutfağa gidelim de. Mutfakta ne olabilir ya? Korkuyorum. Neyse kızlar. Siz burada kalın, tamam mı? Belki başınıza bir şey gelir. Hayır, biz de geleceğiz. Evet, seni yalnız bırakmayacağız.
Şirin fırtına iyiymiş.
Ne yalnız? Zaten şu an evdeyiz, ne olabilir? Olsun, biz de geleceğiz. Belki başına bir şey gelir. Tamam çocuklar, siz ben de gelin. Kızı burada bırakalım, belki bir şey olur. Ve gittik. Bekleyin, geldik buraya kızlar. Burada bir şey olması lazım. Şurada yok bir şey. Burada yok, burada yok, burada yok. Şuna bakalım bir. Burada yok. Şuna bakalım. Aa, burada bir kağıt var. Gene aynı kağıt arkadaşlar. Bekleyin, bunu da açalım. Okuyalım. Kumbarana bak. Benim hangi kumbaram? Bir ona bakalım.
Şimdi biz onu çekemeyecek miyiz?
Ve bulamadım. Şimdi ona bakalım.
İpini çekeceğiz. Hadi.
Bekleyin, alalım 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 hemen. Hemen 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 hemen. Açalım şimdi şunları. Ve
Yeni gelin mi? Cezalı
açtım.
Kardeşimi ara.
Şimdi bekle, şuna bakalım da. Bunun içinde yok. Aha, burada bir kağıt var. Kızlar, burada bir kağıt daha buldum. Ay kızlar uyumuş. Uyumadık. Evet evet. Sadece çok yorulduk ve dinleniyoruz.
Kızlar burada havuza bak diyor. Hangi havuzdan bahsediyor ki? Bu, hani bizim bir tane havuz var ya hani böyle. Evet, taşlardan yaptınız. Ve hani diğerleri biniyordu hani. Biz hani Gökkuşağı Minnoş'taki biniyordu. Ha o tamam, hadi ona gidelim. Yoldalarız. Ve geldik. Burada olmalı. Ama burada hiçbir şey görünmüyor ki. Şurada bir şey var. Ve burada. Hemen açmamız lazım.
Ya kızım bağırdın ya.
Hemen açalım. Ay, hep havuz olmuş.
Bağırırım, gülerim, ağlarım. Sana ne?
Hep havuz olmuş ya. Ay açalım.
Sabahları biraz
Kızlar ve suların odasına bakma. Şunları burada buraya atıyorum kızlar ya. Uçak burada. Ne oldu? Biz uyuyorduk. Ya benim kafama çok fena bir şey batıyor ya. Yastığımda bir rahatsızlık var.
Dokundum.
Bir bakabilir miyim yastığıma? Aha şurada. O ne? Ya biz de kağıt topluyoruz da. 5 diyor. Aa, diğerlerinde de yazıyordu. Ha tamam. My Melody'nin yanına gitme. Tamam. Melody en son buradaydı. Yok burada. Burada da yok. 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 Nerede bu? <sighs> Melody'yi bulamıyorum.
Şöyle yapalım.
Cemre.
Ben senin saçlarına dokun.
Ne? Ya o kadar tatlıydı ki sesini bile duyuyorum şu anda. O kimin ayakları? Orada bir beyaz ayakkabı var. Ve pembe bir elbise. Ve bu Melody'nin kıyafeti. Melody. Sen arkanda ne saklıyorsun? Sana yaptım. Sen benimle doyabilirsin her zaman. Seni çok seviyorum. Minnoşum benim.